Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çok boktan bir şey yapacağız. Ee, ama çok güzel olacak eminim. Bugün bir gezegene gideceğiz. Gezeceğiz. Oralarda biraz bir şeyler alacağız. Alışveriş yapacağız. Bakalım hangi gezegene gidiyoruz. Şimdi gezegenimizin adı Ra diye bir gezegen var. Bu Ra gezegeninde iki tane ülke var. Birisi Türkiye, birisi de Amerika. Şimdi bizim bu normalde yaşadığımız bu gezegende hmm, asgari ücret dört bin iki yüz elli T L. Amerika'da asgari ücret bin iki yüz dolar. Tamam mı? Bu bizim Ra gezegenimizde normalde hani dolar şu an için yani baktığımızda on yedi yirmi beş. Hani bir dolar on yedi lira yirmi beş kuruş diye geçiyor. Bu Ra gezegenimizde yine Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri var ama Türkiye'nin parası Amerika'nın parasından daha güçlü. Yani güçlü değil de hani kur bakımından daha avantajlı bir yerde gibi. Bu Ra gezegenimizdeki kur normalde şöyle: bir Türk lirası on yedi dolar yapıyor. on yedi virgül yirmi beş dolar yapıyor. Şimdi biz bu gezegende gideceğiz. Ee, bu gezegenin Türkiye'sinde asgari ücret alacağız yine dört bin iki yüz elli T L. Yine Amerika'nın asgari ücreti bin iki yüz T L olacak. Bütün her şeyin fiyatı buradaki gibi aynı şekil öbür gezegende olacak ama dolar yerine T L avantajlı olacak. Şimdi Türkiye'de asgari ücretin T L bazında, Türkiye'de T L bazında dört bin iki yüz elli T L. Amerika'yı T L bazına çevirdiğimizde on bin yedi yüz doksan beş T L. Şimdi önümden notlara da bakıyorum bu arada. Şimdi biz gideceğiz. Önce bir telefon alacağız. Ondan sonra gideceğiz. Bir bilgisayar alacağız. Ondan sonra gideceğiz. Araba alacağız. Arabaya benzin alacağız. Ondan sonra benzinden sonra bir de altın alacağız. Bakacağız. Ne kadar çalışıyoruz. Kaç paramız gidiyor. Ne yapıyoruz. Bunları göreceğiz. Şimdi öncelikle arabamızı açalım.
Şimdi biz dört bin iki yüz elli T L alıyoruz ya hani Ra gezegeninde. Bu Ra gezegeninde yetmiş üç bin altı yüz kırk beş dolara tekabül ediyor. Şimdi gidelim önce bir telefon alalım. Telefonumuzu açıyoruz. Ben anlaşılabilir olması için şeyi seçtim. iPhone seçtim. iPhone'un Amerika'daki satış fiyatı iPhone on üç yüz yirmi sekiz gigabayt. Yeşilini seçtik. Yeşil rengi severim. sekiz yüz dolar. Tamam mı? sekiz yüz dolara gittik. Hani bizim asgari ücret şu anda dört bin iki yüz elli T L'ydi ya. bir T L'de on yedi nokta yirmi beş dolardı. Toplamda yetmiş üç bin altı yüz kırk beş dolarımıza gittik. doksan iki tane iPhone on üç aldık. Çok çok uzak bir gezegende, adı dünya olan gezegende, yani bu asgari ücrete karşı beş ay yirmi bir gün çalışıyorsunuz. Yani dört bin iki yüz elli lirayla beş ay yirmi bir gün çalışıyorsunuz ve bir tane iPhone on üç alabiliyorsunuz. Şimdi bir yerde doksan iki tane alıyorsun, diğer tarafta bir tane alıyorsun. Diyeceksin ki dayı hani doksan iki tane nasıl alıyorsun? Yani bizimki, bizim para birimimiz on yedi dolar bir olunca doksan iki tane alabiliyorsun. Şimdi bir de te-, iPhone telefon aldık. Bir de bilgisayar alalım. Bu yeni çıkmış Air'lardan alalım. Güzel. Tipimiz bir yakıyor. on numara. Pro almıyorum. Air alıyorum. Bilmiyorum neden. Şimdi bu arkadaşımız yine ekrana geldi. MacBook Air. Yurt dışında bin yüz doksan dokuz dolar, bin iki yüz dolar dedim. Bu bizim baktığımız model işte sekiz çekirdekli işlemci, sekiz çekirdekli grafik işlemcisi, on altı gigabayt, on altı çekirdekli Neural Engine falan filan. yüz yirmi sekiz gigabayt, yüz, iki yüz elli altı gigabayt S S D. Zaten ekranda görüyorsunuz. Bu arkadaş bin iki yüz dolar. Tamam mı? Gittik biz Ra gezegenindeki Türkiye olarak yetmiş üç bin altı yüz kırk beş dolara, bin iki yüz dolardan altmış bir nokta üç tane MacBook Air aldık. Yani altmış bir tane aldın Trabzonspor. Gittin MacBook Air'in bir tanesini daha aldın. üçe böldün. Sol taraftaki MacBook Air'in bir parçasını aldın. altmış üç tane. Bunu Geldin yirmi milyon ışık yılı uzaklıktaki dünyadan almaya çalıştığında Türkiye'de eğer asgari ücretle altı ay üç gün çalışırsan bir tane MacBook Air M iki alabiliyorsun. Tamam mı? Telefonu aldık, bilgisayarı aldık. Ne var sırada? Bir tane de araba alalım. Arabayı önce Clio baktım. Clio'nun yurt dışı fiyatı vardı ama şey yoktu. Ee, pardon, yurt aynen yurt dışı fiyatı vardı da yurt içinde satışta yoktu herhalde. Bulamadığım için ben de Tiguan seçtim. Şimdi ha bu arada şeyleri de göstereyim. Ee, bizim buradaki fiyatı bu şeyin iPhone on üçün fiyatı yirmi iki bin beş yüz lira. Aynı. Yani o sekiz yüz dolarlıkla aynısı burada yirmi iki bin beş yüz lira. Ee, P C'ninki orada bin iki yüz dolarda bin yüz doksan dokuz, bin iki yüz diyorum. Burada da yirmi altı milyar. Tamam mı? P C'yi ne yaptın? Gittin. altı ay üç gün çalıştın. Bir tane MacBook Air M iki aldın. Şimdi arabamızı alalım. Ben Tiguan bundan yıllar önce babama söylemiştim alalım falan filan diye. Nasip olmadı, alamadık. Yıllar önce dediğimde Tiguan o zaman altmış üç milyardı yani. Çok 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 yıllar önceydi yani. Şimdi bu Ra gezegenimizde Tiguan'ın fiyatına bakıyoruz. yirmi altı bin dört yüz doksan dolar. Tamam mı? yetmiş üç bin altı yüz kırk beş dolara iki nokta yetmiş sekiz tane Tiguan alıyoruz. Yani aileden borç alırsın, bir şey yaparsın, onu üç Tiguan'e tamamlarsın. Birini işte hanıma, birini sen kullanırsın. Birini de işte üniversitedeki çocuğa verirsin, kızlara hava atsın diye. Tertemiz Ra gezegeninde yaşarsın. Yine çok çok uzak bir gezegende bu arabayı alabilmen için iki yüz yirmi ay on iki gün çalışman lazım. Asgari ücretle. Buradaki fiyatı dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz T L. Yani iki yüz yirmi ay on iki gün. on iki günü ben sana çalışayım da iki yüz yirmi ay sen çalışırsın. Alırsın. Dedin ki araba aldık. Benzin dolduralım dedin değil mi? Benzin fiyatı, yani Türkiye'nin almış olduğu benzinin fiyatı Bu dünyada, Ra gezegeninde değil. bir nokta altı dolar. A B D'nin aldığı da bir nokta üç yüz yetmiş bir dolar yapıyor. Şimdi benzine tablo var bir tane. Benzine girdim. Türkiye'nin altında üstünde hani sıralama olarak kim var falan filan diye baktım. Z- Zimbabwe var. Tamam mı? Peru var. Fas var. Ukrayna var. Altında olanlar. Yani bizden daha pahalıya alanlar. Karadağ var. Üstünde kim var? Çin var. Venezuela var. Brezilya var. Ruanda diye bir yer var. Panama var. Bunlar var. Güney Kore hemen bizim iki altımızda benzin alıyor. Şimdi dedik ki Ra gezegenindeyiz. dört bin iki yüz elli T L asgari ücretimiz var. Dolar bazında bayağı kârdayız. on yedi kat T L olarak gittik. Benzin aldık. Kaç litre benzin alıyoruz? yetmiş üç bin altı yüz kırk beş dolara, yani dört bin iki yüz elli T L'ye. Toplamda, bak yanlış anlaşılmasın, bu gerçek, elli iki bin yedi yüz on altı litre, elli iki bin pardon elli üç bin yedi yüz on altı litre benzin alabiliyorsunuz. Tamam mı? Çok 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 uzak bir gezegen olan dünyada dört bin iki yüz elli T L'ye yüz elli dört nokta beş litre, yüz elli dört buçuk, hadi yüz elli beş olsun. yüz elli beş litre benzin alabiliyorsunuz ve şu anda benzin fiyatını yirmi yedi buçuktan hesapladık. Şimdi ileride ne olur ben onu bilemem. Rakamlar değişebilir. Birinde elli üç bin yedi yüz on altı litre, diğerinde yüz elli altı buçuk litre. Dedin ki usta dedin, arabayı aldık, telefonu aldık, işte bilgisayarı aldık. Artık para çok var. Biraz da yatırım, işte altın alalım dedin. bir kilo altın, tamam mı? Normalde dünyada yani bir kilo altın altmış bin altı yüz elli dört dolar. Ra gezegeninde altını almaya çalıştığın zaman yetmiş üç bin altı yüz kırk beş dolara bir kilo iki yüz on dört gram altın alabiliyorsun.
Yanlış anlaşılmasın. bir kilo iki yüz on dört gram altın. Tamam mı? Asgari ücrete. Bak, asgari ücrete bir kilo bir kilo iki yüz on dört gram altın alabiliyorsun. Çok çok uzak bir gezegende, Esenyurt'ta yaşayan bir abim gidiyor, diyor ki ben asgari ücretliyim. Bir tane bir kiloluk altın almak istiyorum. Ne yapmam lazım? Ne kadar çalışmam lazım? Adama hesaplıyorlar. Diyorlar ki bugünkü fiyatla iki yüz kırk bir gün, pardon iki yüz kırk bir ay, gün olsa çok iyi lan. Bir çok bir yıldan daha kısa bir sürede alabilin. Ama işte gün değil kanka. iki yüz kırk bir ay çalışması lazım ki bir kilo altın alabilsin Esenyurt'taki abi. Bu böyle bir videoydu. Eğer hani böyle bir gezegen olursa, Ra diye bir gezegen, böyle fiyatlar olursa, işte oksijen falan filan, bunlar olursa, yaşam, bitki, hayvan, Elon orada olmazsa, Jeff orada olmazsa mesela, gideriz, yaşarız, on numara olur. Ama öyle bir gezegen ne yazık ki yok. Burada söylediklerimizin hepsinin bir kurmaca, kurgu, bir düşünce olduğunu belirtmek isterim. Sadece böyle bir yer olsaydı nasıl olurdu görmek için böyle bir şey yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu paylaşırsanız hani lan harbiden böyle olsaymış güzel olurmuş diyecek arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşırsanız sevinirim. İyi günler.